Merhaba sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terazi Burcu Kasım ayı burç yorumu yapacağım. Ee, burada bir yolunuz çıkmış fakat gitmekten vazgeçmişsiniz sevgili teraziler. Önünde kapalıymış zaten. Gitseniz de bir sonuca ulaşamayacakmışsınız. Evet. Ee, fincanımı açıyorum. Temiz gözyaşlarınız var. Belki de bu yola gitmediğiniz için iyi ki gitmemişim diyeceksiniz sevgili teraziler. <clears throat> Çok sıkıntılı olduğunuzu görüyorum şu sıralarda. Ama sıkıntılarınızı atmaya başlayacaksınız. Kasım ayı sizin sıkıntılarınızdan kurtulacağınız bir ay olacak. Burada kocaman bir akrep çıkmış. Sevgili teraziler, hanenizde bir, bir düşmanınız var. Yani hanenizde demeyeyim de hanenize girip çıkan diyeyim. Çevrenizden büyük bir düşmanınız var. Fakat size bir zarar vermeye çalışmış ama hani kendi zehrinde kendisi boğulmuş. Kocaman bir kuşunuz var artık. Hani uzaktan bir haberiniz gelebilir. Büyük bir kısmet, kısmet çıkabilir karşınıza. Üç tane ayrı yolunuz olduğunu görüyorum. Birincisi biraz zorlayacak fakat üstesinden geliyorsunuz teraziler. <clears throat> İkincisi ise tamamen kapalı çıkmış. Ve son dakikada vazgeçerek ya da daha ileri bir zamana erteleyeceksiniz. Üçüncüsü ise e, tamamen tamama erdireceksiniz. Ancak konunun veya yolun ne olduğunu bilmiyorum canlarım. Çok fazla dedikodu çıkmış. Sizin hakkınızda çevrede çok fazla dedikodu yapılıyor. Çekemiyorlar sizi teraziler. Gittikçe de daha çok eleştiriler alıyorsunuz Kasım ayında. Teraziler, diğer insanlardan birkaç adım önde oluyorsunuz hep. Fakat meyve veren ağaç nasıl taşlanırsa sizin de sizi de o şekilde kötülemeye ve karalamaya çalışıyorlar. Bu yüzden de sizi sürekli eleştiriyorlar. Çünkü ellerinden başka bir şey gelmiyor. Çok kıskanılıyorsunuz. Teraziler, burada bir şey, bir şey görüyorum. Unutamadığınız ve sürekli sürekli aklınıza gelen bir konu var. İçinize sindiremiyorsunuz bu sorunları.
E, fakat bunları artık bir geçiyorsunuz. E, bu konuları artık bir köşeye bırakıyorsunuz ve neşeli günlere başlıyorsunuz. Güzel günler sizi bekliyor. Ama önce bu unutamadığınız şeyleri bir unutmaya çalışmanız lazım. Sonuçta unutamadığınız e, halde hani bunlar geçmiyor. Siz unutursanız, neşelenirseniz, güzel şeyler düşünürseniz hani o zaman güzel bir hayatınız olur. Bu kötü şeyleri düşündükçe hayatınız en fazla hani daha dibe çekersiniz kendinizi. Güzel şeyler yaşayamazsınız. Hayatınızın tadını çıkarın teraziler. Mücadeleci bir ruhunuz var. Ee, sadece yaşanmış kötü şeyleri sineye çekmeniz biraz zaman alıyor. Teraziler, kalbinizde, ruhunuzda iyi bir insan var. <clears throat> Bu aşk anlamında, hani duygusal bir anlamda birisi bu. Burada da bir sandal çıkmış. Hemen kenarında da bir iki rakamı. İki vakit içerisinde karşılıklı sevip sevileceğiniz mutlu bir aşk hayatına doğru yelken açıyorsunuz. Söylediğim gibi teraziler, sıkıntılarınızı bir köşeye atarsanız mutlu olacaksınız. Bakın aşk hayatınızda da güzel şeyler çıkıyor. Yakın zamanda tanışacağınız birisiyle güzel bir aşk hayatına, güzel neşeli bir hayata başlayacaksınız. Fincanınız bu kadar. Şimdi tabağınıza geçiyorum. Dileğinizi tutun. Lütfen güzel şeyler düşünün. Kötü şeyler düşünmeyin. Bakın burada mutluluk gözyaşlarınız da çıktı. Teraziler, kötü şeyleri unutursanız mutluluk gözyaşları akıtırsınız. Kötü şeyler düşünmezsiniz. Ne ağlamazsınız kötü şeyler yaşadığınız için. Evet, şöyle gösteriyorum tabağınızı. Çok güzel ilerliyor. Sevgili teraziler, hayatınızda birisi varsa bu belirsizliğe artık bir son veriyorsunuz. Bu kişi tarafından kırılıyor musunuz, üzülüyor musunuz? Fakat buna artık bir son vereceksiniz. O olmadan da güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Hani ille bir sevgiliniz olmak zorunda değil. Hani kardeşinizle, arkadaşınızla da güzel vakit geçirebilirsiniz. İş hayatınızda da güzel gelişmeler oluyor. Teraziler, güzel kazançlar sağlayacaksınız. Artık bir araba mı olur, bir yazlık mı olur, güzel şeyler görüyorum burada. <clears throat> Kendinize bir yenilik yapıp kendinizi şımartacaksınız teraziler.
Bir dileğiniz varmış. E, fakat bu dileğinizden artık vazgeçmişsiniz. Bırakmışsınız bu dileği. E, olmayacak diye şartlandırmışsınız bunu. Fakat eğer güzel e, inansaydınız buna olacakmış. Çabalamanız gerek fakat biraz. E, bu amaç uğrunuza kendinizi çok fazla hırpalayacaksınız ama değiyor teraziler. E, uğraşırsanız iyi şeyler sizi bulacak. Başarılı oluyorsunuz. E, yolun zorluğunu unutuyorsunuz. E, bir yüksekliğe ulaşıyorsunuz. İş anlamında olabilir bu. İş mevkinde büyük bir yükselişe geçeceksiniz. Hani bu zamana kadar e, çektiğiniz zorlukları unutuyorsunuz ve me- yüksek mevkinizin tadını çıkarıyorsunuz teraziler. Şunu, e, ilerleyen günlerde sizin için bir elmas gibi değer, değeri olan çok büyük değerli bir eşyanızı kaybedebilirsiniz. Sizin için manevi anlamda çok değeri varmış. E, çalındığını düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Ama hanede bir yerlerde arkadaşlar bu evinizi güzelce bir arayın. Hani unutkanlık var artık insanlıkta. Ben de çok unutkanım. Hane içinde bulacaksınız bu eşyanızı. Çalınmadı yani. İyice bir evinizi bir bakın. Ee, bu eşyayı bulduktan sonra büyük bir rahatlama yaşıyorsunuz teraziler. Sevgili teraziler, burada yeni doğan bir güneş görüyorum. Ee, etrafınızda senin ne hissettiğini anlamadan eleştirilenlerden, yerli yersiz hayatınıza karışanlardan kurtulmanızın gerektiğinin bir göstergesidir bu teraziler. O kişileri yakın zamanda hayatınızdan çıkarmışsınız. Fakat etkilerinden kurtulma aşamasında sıkıntı yaşamışsınız. Şu saatten sonra, şu saatten itibaren olumlu olaylar ve mutluluklar sizi buluyor. <clears throat> Kendi içinizden alacağınız yaşam enerjiniz, başladığınız her işi çabucak bitirmenize yardımcı olacak. Güzel şeyler oluyor Kasım ayında teraziler. Evet, bu kadar. Ee, Falcı Bacı kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.